Canavar Kardeşler. Kızlar, hadi gelin buraya, ben sizi balona bindireceğim. Selin, gerçekten mi? Hadi çabuk gidelim. Evet evet çabuk. İşte geldik. Hadi kızlar, balonun sepetine girin. Tamam. Çok güzel uçuyorlar. Oley oley, gökyüzü çok güzel. Abi abi balon.
Bu Selin, bakalım işin altından neler çıkacak.
Abi abi bak, ben lol bebeklerimi uçuruyorum.
<gasps> Çok güzel.
Evet, çok eğlenceli. Abi keşke ben de uçabilseydim.
Selin, çok iyi bir fikrim var. Hadi gel sıcak hava balonlarına gidelim.
Dur dur, ben kendi lol bebeklerimi de alacağım.
İşte Kapadokya'ya geldik.
Abi Kapadokya ne demek?
Selin, Kapadokya güzel atlar diyarı demektir.
Hmm, demek ki burada güzel atlar yaşamış.
Selin, Kapadokya'da balon turları yapılıyor.
Harika. Biz balonla bineceğiz. Balon, balon, balon.
İşte geldik. Şimdi Selin'i balona bindireceğim.
Oley.
Daha bizim balon açılmadı ama şu an açılıyor.
Oley, balonu şişiriyorlar.
Balon bizim için hazırlandı.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Günaydın. Günaydın. Bölgenin ismi Kızılçukur Vadisi olarak geçiyor. Gün batımının en güzel izlenebildiği noktalardan bir tanesi. Günaydın. Biraz önce sabah yapanlar gibi balonların üstünde ve temas ediyor herhangi bir sorun yok. Günaydın öpücüğü olarak adlandırıyor.
Oley, çok güzeldi.
Ben de yüksekten korkacağımı düşünüyordum ama tam tersi oldu. Rahattı.
Abicim çok teşekkür ederim.
Eğlendiysen ne mutlu Selin.